Yılmaz Özdil'in köşe yazısı. Başlamadan önce, kanalımıza abone olup bildirim zilini açarsanız, yayınlarımızdan ilk sizin haberiniz olur. Başlık, P K K'nın Selahattin Demirtaş'ın Dem Parti ve Asala'nın en büyük destekçisi Hamas ve Haniye'dir. Usta gazeteci Yılmaz Özdil, ölümünün ardından Türkiye'de milli yas ilan edilen Haniye ile ilgili açıklamalarda bulundu. Özdil, Filistin kamplarında yetiştirilen P K K'lı teröristlerin kaç Türk çocuğunu öldürdüğünü sormayacak mıyız, diye sordu. Yılmaz Özdil, bugün yayınlanan YouTube yayınında Hamas lideri Haniye için milli yas ilan edilmesine tepki gösterdi. Türkiye Cumhuriyeti'nin yüz yıllık tarihinde, A K P iktidarından önce yerli veya yabancı herhangi bir siyasi parti için milli yası ilan edildi mi bu ülkede? Hayır, örneği yok yani ya. Dünyanın hiçbir ülkesinde olmaz çünkü böyle bir saçmalık. Ama Türkiye Cumhuriyeti tarihinde el alemin siyasi partisi için yas ilan eden ilk ve tek hükümet kim? Sayın A K P hükümeti. Hem de el alemin partisi için üç defa ya bir hafta süreyle yas ilan ettiler. Dünyada böyle bir şey yok. Üstelik P K K'yı kendi kamplarında yetiştiren kim, bu yas ilan ettiğimiz Filistinliler değil mi? Bu hapse attığımız Selahattin Demirtaş'ın, H D P'nin, Dem Parti'nin filan en büyük destekçisi kim? Bu yas ilan ettiğimiz Hamas ve bu öldürülen Haniye değil mi, ifadelerini kullandı. Terörle mücadele eden kendi şehitlerimiz için yas ilan etmeyenlerin P K K destekçisi Hamas için yas ilan ettiğini söylemeyecek miyiz? Açıklamalarının devamında, Gazze'de ölen her çocuk için kahroluyoruz, insan olarak çok üzülüyoruz ama Filistin kamplarında yetiştirilen P K K'lı teröristlerin kaç Türk çocuğunu öldürdüğünü sormayacak mıyız? Unutacak mıyız, boş mu vereceğiz bu ülkede? Yerli ve milli öyle mi? Terörle mücadele eden kendi şehitlerimiz için yas ilan etmeyenlerin P K K destekçisi Hamas için yas ilan ettiğini söylemeyecek miyiz ya? Bu Hamas'ı kuran Mısır'daki İhvan Hareketi'nin kuruluş felsefesi itibariyle Türkiye Cumhuriyeti karşıtı olduğunu, Türk karşıtı olduğunu söylemeyecek miyiz? Diplomatlarımızı takır takır şehit eden Ermeni terör örgütü Asala'yı mesela kendi kamplarında yetiştiren kim?
Bu yas ilan ettiğimiz Filistinliler değil mi? Bizzat dünya çapında Amerikan-İngiliz istihbarat raporuyla kamuoyuna açıklanmadı mı? Asala'yı askeri açıdan yetiştirenler Filistin örgütleri değil mi? İşte bunlar için yas ilan edildiğini bu millete söylemeyecek miyiz? Dini referanslarla Hamas için milli yas ilan ediyoruz ama Müslüman ülkeler mesela Mısır'ın, Suudi Arabistan'ın, Birleşik Arap Emirlikleri'nin, Ürdün'ün, Bahreyn'in Haniye cenaze törenine bile katılmadığını söylemeyecek miyiz? Bu ülkelerin Haniye'nin öldürülmesini kınamadığını bile söylemeyecek miyiz? Hayata daima Ankara penceresinden bakmamız gerekiyor derken, yani dini referanslarla değil ulusal şuurla bakmamız gerekiyor derken işte bunu kastediyorum, diye söylemlerde bulundu. A K P ile eksen kayması yaşayan Türkiye'nin nereye savrulduğunu görmek için son derece önemli bir isim, Halit Meşal. Öldürülen Haniye yerine Hamas lideri olan Halit Meşal ile ilgili de dikkat çeken açıklamalarda bulunan Özdil, şu ifadeleri kullandı. A K P ile birlikte eksen kayması yaşayan Türkiye'nin T nerelere savrulduğunu göstermesi açısından son derece enteresan bir karakterdir Halit Meşal. Kimlerin kimlerle beraber olduğunu göstermesi açısından, Türk milletinin nasıl tufaya getirildiğini göstermesi açısından ibret verici bir örnek. iki bin dört yılıydı, A K P iktidara gelmişti, asrın liderimiz A B D'ye gitti. İlk durağı New York'tu. Amerikan Musevi Komitesi'nden cesaret ödülü aldı, oradan Washington'a geçti. Başkan Bush tarafından Beyaz Saray'da ağırlandı Oval Ofis'te. Beyaz Saray'dan sonra döner dönmez ayağının tozuyla açıklama yaptı. Ne dedi? Büyük Orta Doğu Projesi'nin eş başkanlarından biriyiz, genişletilmiş Orta Doğu Projesi'ndeki rolümüz bize Orta Doğu'da önemli görevler yüklüyor. Hiç kimse nedir kardeşim bu rol diye merak etmedi, yani nasıl bir film çevriliyor, ne rolü bu diye merak edilmedi. Bir yıl daha geçti, gene A B D'ye gitti. Gene New York'ta bu defa Yahudi lobisinin cesaret ödülünü aldı. Etti iki cesaret ödülü. O sırada Yaser Arafat öldü. Filistin'in dünya çapında devlet olarak tanınmasını sağlayan Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'na devlet başkanı sıfatıyla konuşan Isaac Rabin ve Şimon Peres ile birlikte Nobel Barış Ödülü kazanan Yaser Arafat artık yoktu, ölmüştü.
iki bin altı yılı geldi, bütün dünyada Filistin'in sözlük anlamı olarak kabul edilen Arafat artık yoktu. Filistin'de Arafatsız seçim yapıldı. Arafatsız ilk seçim. Hamas kazandı, o zamanlar Türk medyası henüz böyle yandaşlaşmamıştı. Muhalif ayaklarına yatanlar da kiralık değildi, özgürce gazilik yapılıyordu. Kaleş iktidarda diye manşet atıldı. Kalaşnikov yani. Çünkü seçimi kazanan Hamaslılar böyle Kalaşnikovlarla zaferlerini kutladı. Demokrasi diyeni tarıyorlardı. Fanatik dinci, silahlı partiydi. Mısır'daki Şeriatçı İhvan Hareketi'nin Filistin şubesi seçim kazanmıştı. Filistin tarihte ilk defa hem coğrafi olarak hem ruhen ikiye bölünmüştü. Hamas'ın seçim kazanmasıyla birlikte Filistin resmen ikiye bölündü ikiye bölündü. Gazze'ye Hamas el koydu. Kalaşnikovlarla el koydu. Batı Şeria'da E L F Fetih hükümeti kuruldu. Hamas İsrail'den bile önce Arafat'ın El Fethi'ne silah çekti. Filistin tarihte ilk defa hem coğrafi olarak hem ruhen ikiye bölünmüştü. Hamas şeriatçıydı. Arafat ölür ölmez Türkiye Cumhuriyeti'nin Filistin vizyonu da değişti. Asrın liderimiz iktidarıyla beraber tarih boyunca daima Arafat'ın yanında, Filistin Kurtuluş Örgütü'nün yanında duran ve Filistin ile İsrail arasında daima dostane şekilde arabuluculuk yapmaya çalışıyordu her zaman. Ama işte A K P hükümeti ile beraber ulusal şuur yerine dini referanslarla tık diye pozisyon değiştirildi. A K P hükümeti direksiyonu Hamas kırdı. Bu yazı Yılmaz Özdil'in video yayınından derlenerek seslendirilmiştir. Yılmaz Özdil'in kanalını ziyaret ederek videoyu izlemenizi öneririz. Dinlediğiniz için teşekkürler. Bu yazıyla ilgili yorumlarınızı lütfen belirtiniz. Kanalımıza abone olarak ve videolarımızı beğenerek bize destek olabilirsiniz. Abone olmak ücretsizdir. Sosyal medya hesaplarımızdan da bizi takip ederek yayınlarımızdan çıktığı anda haberdar olabilirsiniz. Sosyal medya hesaplarımızı açıklamalarda bulabilirsiniz.